Öldü bomba.
Bayılırsak falan kaçarız.
Aynen aynen.
Şu an için gelen gözükmüyor zaten.
Bir kişi var ya galiba. İki var.
Önümüzde var birileri.
seksen. seksen taraf.
bir iki. Ah önümüzde direkt. Direkt direkt bir önümüzde. Lan benim oyun bug'a girdi. Hah tamam.
Bende silah yok.
Süper.
Bir kaldı.
Tamam.
Bu da bomba, o da bomba atıyor.
Rastgele bir yere bomba salladım.
<laughs> Haybar sen mi atıyorsun Allah seni?
Ben atma.
Diğeri de yan tarafta.
Silah yok.
O da canı tırnak.
Silah yok. Hala yok.
Silahım yok. Adam burada.
Hala yok. Vallahi bir D B S buldum.
Hadi görüşürüz.
Tamam. Görüşürüz abi.
Bay bay.
Çatımda mı? Üst katımda mı?
Helal.
O gitti dostum. Çatındakini hallettik. Bir tane de bot var.
Eyvallah.
Botçuk. Geliyorum. Uy.
Lan oğlum bot öldürüyor.
Tamam. Ha Lee gelmiş.
Lee geldi geldi. Lee beni nereye attı lan diyordur ama güzel yere atmış.
dört x isteyene veririm. Çocuk kötü öldü ya pompalı. <laughs> Bu arada o yan tarafta Scarlet var.
Bir bot sesi var sanki.
Arkada arkada. Bot.
Düşman görüldü.
Yok yok burada. Gel burada öldürsene dostum, saldım.
Teşekkürler.
Lee oradan gerçekten geldi mi bize? <laughs>
Lan. Lan adam beni bitirdi ya. Lan durduk yere adam beni bitirdi ya.
Bir tık geri oyna.
Bir tık değil, bayağı geri oynuyorum.
Bir kişi baygın.
Allah be. Şey li al şey.
Artık değil.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Gel gel gel. En geri. Hmm, Tam şey çete çete
Atmadılar.
Watch out.
Şuradayım.
konuşacaktım. Öldüm. Ölüyordum az daha.
Çok vurdum ama. E, dört numara gelmeseydin keşke.
Ne-
Öyle. Ee, ne oldu şimdi? Lan yürü lan. Kim atıyor lan ateşi?
Ben sıkıyorum. Vurmasın diye. Da göremiyorum ki ben adamı.
Ha, aldım aldım. Aldım ben aldım.
Bindiler gidiyorlar.
Adam gel adam geldi. İyi ben olmasam ne yapacaksın sen ya? <laughs>
Oğlum ben gör ben sen varsın diye temiz zannettim lan burayı.
<laughs>
Bir baktım adam kapının arkasına girmiş. Kit yok mu ya bunlarda?
Atayım hemen. Attım iki tane.
Burada ses var. Bot.
Üstünde koyunca çıkmıyor. Onu biliyor musun?
Arabaya koyma diyecek. Ha tamam.
Şu arabaya benzin alsana. Bizimkiler de mi attı?
Hmm.
Maalesef attım, öyle bir hata yaptım.
<laughs> Öldüremiyorum.
Öldü çoktan da.
Gel biz önden gezelim.
Markete gideceğim.
Watch out! Marked a location.
Arabaya binsene.
Bizim üstümüzde mi? Nerede?
Ha.
Ya ya ağzına tüküreyim ya.
Marked a location.
Bu mu?
Ne haber Aybars? Nasıl, iyi mi öyle?
İyi sen de.
Düşman görüldü.
Keşke tepede dursaydın ya. Ateş etmedim.
Nasıl vuruyorsun lan?
Şimdi ben kalktım, sen bayılıyorsun. Öyle öyle gideriz.
Vallahi sıçrayarak gidiyorum. Bilmiyorum nerede olduklarını. Gidelim ilgili bir. Aa, oradalar oradalar.
Geniş al. Aa, benzinimiz az.
Attack the mark. Enemies ahead.
Şuraya baydım diye.
Arka arkaladık. Şurada dursana tepede. Şu ta sağda sağda sağ.
Tamam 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 okey.
Bunları diyorum. Beraber sıkalım, tamam mı?
Abi görmüyorum.
Yatıp sıkalım, bekle.
Vuramıyorum.
Tamam.
Gel yanıma.
Ben bir takımı bitirdim.
bir, iki, üç.
Aşağıda ve şeyde de önümde yok oldu lan.
O bir kişiydi.
Bak şimdi bir tane baygın vereceğim galiba.
Başka var mı?
Var var, bir kişi daha var.
Var.
Var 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 var.
Düşman görüldü.
Arabaya bin. Come on.
Çaldılar kilini, hayırlı olsun.
Çalmadılar ya. Bitirdiler.
Çalmadı mı? <laughs>
Bir kişi daha var orada. Support'ta mısınız beyler?
Şurada bir tane kişi vardı, baydım onu.
Attack the mark. Marked a location.
A- ağacın orada. Supporttayız, bir şey göremiyoruz.
Benzin bitti. Benzin bitti.
Ağacın orada galiba. Araba, binsene.
Let's go. Affet Leyla Leyla.
Lootlarda benzin var mıydı ya? Bakmadım. O da vuracağım diye sıktım.
Çok vurdum ama oluyor mu bu?
Dikkat et.
Bomba atacağım.
Robin geliyor.
Çatıda.
Dur dur diye gideyim de şimdi.
Bomba atayım mı?
Çatıda çatıda. Hala çatıda.
Yeah.
Biri çatıda.
Biliyorum. Bombayı.
Tamam, patladı.
Oo.
Kaçıyor kaçıyor.
Aa.
Bittiler. Bir kirasaydım.
Helal lan bana.
Helal. Ben bunu
Ha, buggy.
Ha sağda buggy sesi.
Araba. Lee bizi takip et.
Sağda da adam var.
O bot taklidi yapan da var.
O bot taklidi yapıyor çok belli.
Aynen burada duralım.
Yo yo, bu da bu da durdu.
Burada durun. Burada durdu aynen öyle.
Burada adam yatıyor, dikkat edin, dikkat et. Dikkat.
Düşman görüldü.
Sis lazım.
Kanka o. Can basayım.
yedi bir.
Tamam tamam ben kurtardıktan sonra geliyorum oraya. Bekle daha rushlama.
Tamam, bir saniye bomba atacağım.
O zaman öldü biz.
O bu öldü bombaya.
Hadi.
Bayılmasaydı da alıyordu.
Siz. Ay Aybars beni beni tut. Beni tut siz siz.
Tam
Support.
Öldürtmem adama bir headshot çektim. Daha gösteremez. O bende ben.
bombalı.
O bende o bende. Aha Lee'de adam var koş. Koş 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 koş. Arabaya getirin biriniz. Anan ay. Yanlış yaptım. Ama Lee gidelim.
Bir tane body'si var.
Watch out!
Lee hayır.
Ben arabaya biniyorum. Siz support kal, support kal, support kal.
Beni de al beni de al.
Tamam oğlum, ben ben kendim binsem mi? Hayır ya, hayır ya, hayır ya.
Ya hayır ya.
Şaka mısın ya?
Oh.
Oy.
Düşman görüldü.
Kanka sizi o kadar supportladım ki. Gördün mü? Önde yatan adamı baydım.
Evet. Vallahi iyiydi de.
Sonra arkam geldi.
Lee kurtaramadım Lee. Sıktım ölmüyor adamlar.
Devam etsene, şu öndeki aracı takip etsene.
Enemies ahead!
Önümüzde gidiyorum.
Git git, bunu takip et. Bunu, bunu takip et.
Oy.
Takip et.
Ohohoho. Lee beni izliyorsun değil mi?
Aybars nasıl çaldın Aybars?
E, çalmak yok, çalmak yok. <laughs> Aa, kilimi çaldı ananı.
A V M. Ona A V M vuruşu yakışır o zaman. Mantar da kafa atsana mantara.
Ula.
Bomba var. Bomba var, kaçın. Lan bomba nerede?
Öldürüp de kaçarım. Kilimi çalıyorlar sonra.
Bak baba açıkta.
Düşman görüldü.
Arka.
Adam yatmış buraya.
Düşman görüldü.
Dikkat. Dikkat yatmış.
Ya bu ne ya?
Bir de şurada açıkta vardı dostum.
Kanka o karşıdaki var ya beni vuran.
Gördüm.
O açıktakini vurun Allah için.
Onu ben çok sıktım ölmedi. Bir dakika daha sıkacağım. Geçirmeyeceğim onu.
Hani nerede ki o?
Ya şu ağaçlardan göremiyorum ki.
Vallahi şu açıktaydı ya şu tarafta.
Düşman görüldü.
Biri arabayı hazır tutsun. Ya ama <laughs> kill gitti kill on bir kill oluyordu.
Hemen gidelim. Alan geldi. Drop. Bak drop da ellenmedi ha. Drop boş. Üf sağda da var. Benzinimiz kısıtlı, ona göre oynayalım.
Tamam, eve eve gideceğim eve. Önümüze bakın.
Adam var burada yüzde yüz.
Önümüze bakın. Önümüze bakın. Önümüzde adam var.
Aynen.
Vurdunuz. Ayberk vurdun.
Bu çok güzel drop shot. Ya ben neyim ya?
Eline sağlık.
<laughs> Senin de.
Aa siz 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 sağ tarafa bakın beyler.
Dur dur canımız bir. Tamam. Sağ tarafa bakıyoruz abi.
Adamı gördüm. Adamı gördüm, bir saniye vuracağım şimdi bak.
Şurada bir tane çıkıyormuş.
Adam orada. Lan vuramıyorum. Sağ sol yapıyor.
Son üç kişi. Son üç kişi nerede? Nerede nerede?
Araba arkası, araba arkası.
Info.
Ama lan vuramıyorum, adam sağ sol yapıyor.
Düşman görüldü.
Dura- durmuyor ki yerinde.
Bak ya.
Bir tane ayağına vurdum.
Çık oraya. Öldü.
Hadi.
Yürü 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 yürü.
Siz gidin devam edin, bende araba var.
Aybars oraya sollu çık.
Aa öldü.
Ha tek kaldı zaten. Direkt uç kanka.
Tek tek. Bak önünde önünde solda bak.
Ben de havada vurayım.
Solda.
Solda.
Öl artık lan öl.
Elinize sağlık.
Ya on beş olacaktı ya.
<laughs>
<laughs>
Deseydin Aybar salardım, niye söylemedin? Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hemen şuradan bakalım ki sonuçlarına.